Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clash Royale'ne geldi. Büyücü ve Nili de evrimli hale geldi arkadaşlar. Onun için destemden ee, şu buz büyücüsünü çıkartıp onu takacağım yüksek ihtimalle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani e, bundan sonra üç e, tane daha evrim gelecek. Elektro elektro evrimi, okçular evrimi ve e, kar topu sanırım. Yo, ok, evet büyücü. İşte yeni bir evrimler gelecek arkadaşlar. Siz de almayı unutmayın kesinlikle. Çok güzel büyücü. Şöyle seviyesini ver, seviye vermemiz gerekiyor mu? Seviye yok. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı atalım. Ee, gördüğünüz gibi mükemmel. Poyraz bol şans kardeşim. Yine de şöyle diyelim. Kankam böyle açılış mı var? Sana da bol şans. Kanka senin tomruğun olduğunu bilseydim. Arkaya attı. Ay öne atmış. Yanlış. Oha, İbne destesi oynuyor adam. Arkadaşlar bayağı kardayız. O yüzden ben şuradan madenciye gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani destem çok hızlı dönüyor. O yüzden yani adamlar hiçbir şey yapamıyor. Ama keselim onu. Gördüğünüz gibi hemen evrim evrimi çevirdik. Ee, şöyle durduralım. Tamam. Evet kardeşim, sen tomruğu çıkarttın eline ama Goblin çetesi. Tahmin etmiştim. Arkadaşlar tahmin et, etmek çok kolay bir şey aslında. Bak şuraya büyücü atacak, adım kadar eminim. Atmazsa kulesini kaybedecek. Evet. Kardeşim daha mega şövalyemi göstermemişim. Ben direkt kuleye oynayacağım ya. Ama büyücü denememek olmaz. Bu maç büyücü deneyemedik. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen diğer adamı bulduk. Ee, bol şans. Hemen şöyle çevirelim büyücümüzü. Tamam. Adam elinden tomruğu çıkarttı. Yüksek ihtimalle okları var. Evet şimdi baya bu destem için en büyük sıkıntı.
Ön iskeletler. Tamam, tanklayacağız bir tanesini. Tamam, daha hasar vereceğiz. Çeteleri bölelim. Bölünmediler maalesef. Evet. E, rahatça savunuyoruz. üç iksire dört iksire, yani her zaman bir iksir kardayız. Tam ortaya alacağım. Ve aldılar. Güzel. Arkasına madenci artı goblin fıçısı. Evet, sıkıntılı oldu aslında. Kötü oldu onu atmamız. Neyse, savunurum şövalyeyle yüksek ihtimalle. Bayağı itti ya. Böyle itme şekli mi var? Tamam, oyalayalım. Madenciyle tanklayalım. Güzel, madenci vuracak. Hayır, büyücüyü yanlış attık. Bunun bedeli ağır oldu işte. Bari şunu vurak ya. Evet, kulemizi kaybettik. Ama bir şey olmaz diyorum. Ya abi bunu nasıl yok edemedik ya? Tamam. Ee, benim destem hızlı sanıyordum ama hızlı değilmiş. Adam tam bir ibne destesi oynuyor gördüğünüz gibi. Şöyle fıçı okları çıkarttın elinden. Lockpick. Tamam. Hemen. Tamam kardeş, sen onu çıkartarak yani eline geçer ki. Kanka sen o kuleni kaybedersin ama böyle oynamazsan. Büyük büyüğümüz yok ya. O yüzden kaybettik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler. Ee, diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geçtik. Bol şans diyerek Goblin fıçısıyla başlayalım. İyi oyundu. Erken konuşuyor biraz. Maçı mı saldı? Yok. Madenci bırakalım. Tamam. Madenci takılmışken yarasayla iskelet diyecektim de. Biraz onlar çok gitti gibi de. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Mega şövalye oraya mükemmel oturacak. Tamam. O şans. Sıralar yüksek ihtimalle. Tamam. Olsun. Ben yine bir goblin fıçısı atmak istiyorum.
Yarasayla hızlı temizleyelim. Vurmasına gerek yok onun. Tamam. Şöyle bir şövalye. Tamam. Şövalye taklarken madenciyle hasar çıkartacağız. Evet, adamla aynı deste oynuyoruz neredeyse. Yani bu ne demek? Ee, sıkıntılı olacak bu baya. Güzelinden mega şövalye. Aslında yarasa atılır da. Şöyle buradan bak bırakalım. Ama büyücü vurabilir. Yarasalar yok, vurmuyor. Olsun. Biz aldık. Oho, büyücü hepsine tek atacak. Ya atma. Neyse vururuz bari. Fıçıya atalım. Şöyle bakalım. Buradan da yarasayla atalım. Tamam. Şuna bir madenci. Şuradan bir fıçı daha. Devam. Savunduk. Evet. iyi oyundu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, gör, gördüğünüz üzere üç maç attık ve iki bin bir kayıp oldu. Yani iki bin aldık, bir şu birisini kazanamadık ama yine iyi bir deste, gördüğünüz gibi iş yapıyor. Ee, evet arkadaşlar. O zaman ne diyelim, videonun sonuna gelelim artık. Şunları da açalım öncelikle. Tamam. Şuradan da büyücü. Güzel. Evet e, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.